Bu sırrı bana söylemezseniz cezasını da İso'nun canına keseceğim.
Abi, abi olmaz. Abi.
Adalet!
Koçari'yi kaybettim. Gitti.
Benden sır saklayan
Taşacak Bu Deniz. Kaderin amansız rüzgarları, ulusal güvenliğin sarp kayalıkları arasından uğuldarken, Taşacak Bu Deniz dizisinin nefes kesici ve ruh sarsıcı dünyasına geri dönüyoruz. Geleneğin pürüzlü bir tuzak olduğu ve her gizli gerçeğin kan bağlarını yok etmeyi bekleyen işleyen bir zaman bombası olduğu bir diyara tekrar hoş geldiniz. Uçsuz bucaksız manzaralar şu anda bir kalp kırıklığı sisiyle örtülmüş durumda ve güç dengeleri ayaklarımızın altındaki kayan kumlar gibi yer değiştiriyor. Anlatının temellerini sarsan sismik bir sarsıntı yaşandı. Yeni bölüm yaklaşırken, Eleni Serif'in yırtıcı intikamından sağ çıkabilecek mi, yoksa Koçerilerin mirası yok oluşun gölgeleri tarafından yakılıp kül edilmeye mi mahkum? Duman dağılırken, anıtsal bir soru gücün koridorlarında yankılanıyor. Adil, Esme'yi itirafa zorlamak için kurduğu sahte evlilik oyununu mezarından çıkardığına göre, mutlak hayatta kalma mücadelesinde tetiği kim çekecek? Hukukun o sert çekirdeğinden en sansasyonel ve nabız donduran güncellemeleri size sunmak için buradayız. Fırtınanın kalbine inmeden önce, İso ve Fadime'nin birbirinden koparılmasını kabul etmeyen ve bu görevin yıllarca devam etmesini isteyenler hemen o beğeni butonuna çöksün. Bakalım kaçınız kaderin yaklaşan fırtınasına karşı kahramanlarımızı bir kalkan gibi savunuyorsunuz? Merakla beklenen yeni bölümün fragmanı bir spekülasyon yangını başlattı ve önceki analizlerimizde öngördüğümüz her şey sert bir gerçekliğe dönüşüyor. Eleni'nin soyuna dair gerçeğin ortadan kaybolması, aile içinde katastrofik bir yeniden hizalanmayı serbest bıraktı. Adil ve Esme bir huzur kırıntısı için uçurumu tararken, umutlarını yakıp kül etmekle tehdit eden terminal bir mesaj alacaklar. Bu, sarsıcı bir yüzleşme dersidir. İzleyici, tek bir yanlış hareketin topyekün yok oluş anlamına geldiği pürüzlü bir tuzağa çekiliyor. Serif sadece bir rakip değildir. O, Esme'yi sessizliğe mahkum etmek için soyun en karanlık sırlarını mezarından çıkaran yırtıcı bir avcıdır. İstihbaratımız Serif'in Eleni üzerinde tetiği çekme ihtimalinin yüksek olduğunu, bunun da Adil ve yeraltı dünyası arasında her şeyi yok eden bir savaşın zeminini hazırlayacağını doğruluyor. Bu çatışmanın sarsıcı gerçekliği bir yas manzarası bıraktı ve gölgeler yaklaşırken, Eleni'nin Adil'in öz kızı olduğu yönündeki anıtsal sır, İlve'yi başarıyla sorgulayan Gezep tarafından mezarından çıkarılmak üzere, aile cephesi ve Sırlar Departmanı arasındaki çarpışma, sarsıcı bir yeniden hizalanma için katalizör görevi görecek. Adil'in yırtıcı sahte düğün sanrısı, Esme'yi terminal bir itirafın eşiğine itti. Ancak Esme'nin uzlaşma yolu boş bir illüzyondan ibaret. Serif'ten asla boşanmayacağını ilan ederek karşı bir darbe indirecek ve ölümcül bir misilleme hamlesiyle Adil'in kalbini yakıp kül edecek. Bu sırada İso, Adil'in fırtınaları korkutmak için kurduğu planda taktiksel bir varlık olarak kullanıldıktan sonra kendi terminal noktasına doğru yürüyor. İso gerçek bıçaklardan sağ çıksa bile, psikolojik travma sığınağının bütünlüğünü yakıp kül edecek. Fadime ise artık İso'nun sırlarına karşı biyolojik bir kalkan olarak sessizlik terapisini kullanacak ve sıfır saatine kadar sürecek bir yakınlık boşluğu yaratacak. Teşkilatın gölgeleri, Hicran'ın Adil'e olan yırtıcı aşkı ve aileyi savcının cerrahi darbesinden kurtarma görevi arasında kalarak varlığının sıfır saatiyle yüzleşmesiyle yer değiştiriyor.
Devletin ruhu için verilen savaş zirveye ulaşıyor ve yırtıcılar hiçbir sığınak bulamıyor. Taşacak Bu Deniz, yüksek oktanlı dramasıyla savaş sahnesine hükmederek terminal bir başarı seviyesine ulaştı. Dizi rekorları kırıyor ve güç koridorlarındaki rakiplerini yakıp kül ediyor. Bu başarı, her biri anlatıya daha acımasız bir canavar getiren yeni karakterlerin göreve girdiği yırtıcı bir silsileyi serbest bıraktı. Birim üyeleri varlıklarının sıfır saatiyle yüzleşirken, sırlar dönemi sona eriyor ve terminal sonuçlar dönemi başlıyor. Zaferin bedeli bir kan diyeti olacak ve taht mücadelesi henüz bitmedi. Hicran'ın hapsedilmesi anıtsal bir dönüm noktasıdır. Koçeriler için yaptığı fedakarlık, Gezep'in iç çatışması için bir katalizör görevi görecek. Gezep, Hicran'ın hala Adil'in hatırasına ait olduğunu fark ederken ona karşı gizli duygularını mezarından çıkarmaya başlayacak. Teşkilatın kalbine dair bu yüksek oktanlı analizlerin ve sansasyonel bilgilerin devamını istiyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini yakmayı unutmayın. Güvende kalın ve görevin kanını ve ihtişamını takip etmeye devam ederken, uçuruma yapacağımız bir sonraki derin dalışımız için takipte kalın. Hayatta kalma mücadelesi yok oluşun pürüzlü kenarına ulaşıyor ve sıfır saati her yırtıcı ve kahraman için işliyor. Savaşın sisi içinde ilerlerken tetikte kalın. Hoşça kalın, biz bir sonraki bölümdeki terminal yüzleşmeye hazırlanırken, kaderin amansız rüzgarları uğuldamaya devam ediyor. Ailenin sığınağı yakıp kül edildi ve birim, soylarının topyekün yok oluşunu önlemek için çabalarını senkronize etmeli. Adil ve Esme'nin aşkı, Serif'in yırtıcı saldırısına karşı bir kalkan görevi görecek sarsıcı bir bağ olan aldatma ateşinde dövülüyor. Duman dağılıp anıtsal gerçekler mezarından çıkarıldığında, yas manzarasında sadece en güçlüler ayakta kalacak. Mutlak adalet mücadelesi pürüzlü bir tuzaktır ve her saniye işleyen bir zaman bombasıdır. Görev Serif'in ve Savcı Feride'nin yırtıcı saldırısından sağ çıkabilecek mi? Yoksa Taşacak Bu Deniz dönemi terminal noktasına mı yaklaşıyor? İstihbarat yeni bir savaş döneminin başladığını ve güç boşluğunun şimdiye kadarki en acımasız sırlarla doldurulacağını gösteriyor. Gözlerinizi gölgelerden ayırmayın, çünkü sıfır saati burada. Ruh için verilen savaş henüz bitmedi ve şan kanla yazıldı. Bu kahramanların katastrofik yeniden hizalanmasını takip ederken uyanık kalın. Hoşça kalın.